B var.
Alın size.
Kas atma
B var.
Alın size.
Oğlum paldır kuldur koşma lan.
Bay bay.
Dolduruyorum.
Adam arkadan gelmiş ya. Ben de yiyeceğim şu an.
Hadi hadi hadi. Son 30 saniye.
Sen niye hızlı koşuyorsun?
Bu karakterin özelliği öyle abi.
Kim sıktı lan bana?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
As iş lan.
Hızlı hızlı.
Neyse ayaküstü de bela attık hadi bakayım.